Evet, sabah sohbeti haftaya başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz haftaya? Tabii ki Aygül Aydın'la başlıyoruz. Hoş geldin Aygül.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın?
Müthiş, süper, harika.
Yeni bir aya giriyoruz. Yeni bir haftaya giriyoruz.
Sonbahara giriyoruz artık.
Sonbahara giriyoruz.
Sonbahara giriyoruz.
Gerçi biraz böyle mevsimler kaydı. Eylül'de de çok sıcaklar olacaktır diye tahmin ediyorum ama okulların açılmasına bir hafta var.
Evet artık İnşallah umut ediyoruz.
İşte yeni dönem başlıyor televizyonlarda falan.
Evet. Aslında bu hafta okullar bir kısmı açıldı sanırım, değil mi?
Bir kısmı açıldı, evet. Bir kısmı açıldı 2 Eylül.
Önümüzdeki hafta tamamen açılacak.
Aynen. Tamam, açıldı.
Trafikten zaten anladık biz gelirken buraya.
<laughs> Aynen bugün.
<laughs> Evet, bugün çok güzel anladık.
Şimdi YouTube yorumlarını okuyorum Aygül'ün. Diyorlar ki neden bu kadar hızlı konuşuyorsunuz? Neden bu kadar hızlı hızlı anlatıyorsunuz diye.
Evet, lütfen açıklar mısın ya?
Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Diyorum ki Aygül'e, Aygül saat 10.39, süren 10.57'de bitiyor. İşte bunu 12'ye böl, kaç kalıyorsa ona göre bütün burçları anlat diyorum.
Evet, aynen öyle.
Aygül de haldır huldur haldır huldur hepsini yetiştirmeye çalışıyor sağ olsun.
Ben de hızlı konuşuyorum. Yoksa gördüğünüz gibi bakın böyle yavaş yavaş tane tane konuşabilirim ama bu çok zaman alan ve diğerlerini de çok anlatamayacağım bir sürece gider.
Aynen. Evet. Televizyonda süremiz daha kısıtlı olduğu için ama radyoda yapıyoruz arada bir.
Evet. O bayağı sürüyor.
Aygül'le orada asıl...
Asıl orada başka bir şey var, kopuşu var.
<laughs> Evet. Peki ne getirecek bakalım, başlayalım o zaman Aygül.
Şimdi öncelikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bunları dinliyorlar. Ben sürekli sanki aynı şeyleri söylüyormuşum gibi algılıyor olabilirler. Çünkü hayatımızın içeriğinde neler var? Aşk var, iş var, kariyer var, terfi var, para kazanacak mıyım var, sağlığımı bulacak mıyım var vesaire.
Hı-hı.
Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Şimdi astrolojik olarak burada söylediğimiz şeyler sizlerin aşağı yukarı tahminleriniz. Yani kalp çarpıntınız varsa ve size ne diyebiliriz? Bir doktor ne der? Kafeini az tüketin der. Bu size çare olmayabilir. Kalbinizde belki başka bir problem vardır. Bu ne demek? Yani sizin doğum tarihiniz, doğum saatiniz ve doğum yeriniz var. Bunu başta uyarı olarak söylemek istiyorum ki insanlar bunu bir beklenti haline getiriyorlar.
Evet.
Astrolojiyi daha fazla hayatınızla ilgili konularda belli öngörüler kazanarak ilerlemek adına kullanın. Bu şekilde değerlendirsinler. 12 burç olarak da bu hafta hayatınızla ilgili ne gibi konular önem kazanabilir, daha fazla önünüze gelebilir ve nasıl davranmanız gerekiyor diye bir fikir alışverişi yapıyoruz. Bunun ötesi değil. Onu bildi mi, bu çıktı mı? Astrolojide böyle bir şey yok.
Aynen.
O yüzden lütfen astrolojiyi artık daha kaliteli, daha vizyoner bir şekilde dinlesinler. Daha farklı ilerlesinler. Yani buradan güç kazansınlar diyorum ve şimdi başlıyorum.
Başlıyoruz. Buyurun bakalım.
Ben kamu spotu gibi bu uyarıyı geçiyorum.
Aynen. Bu kamu spotu.
<laughs> Yapacak, evet aynen, bunu artık böyle kabul edin. Evet, koçlardan başlıyoruz. Koçlar bu hafta harika bir hafta. Koçlar için, ben koç olduğum için <laughs> söylüyorum diyeyim. Burada kızıyorlar ama kendi burcunuzu daha çok anlatıyorsunuz diye. İşin şakası bu haftaya yönetici gezegenleri Mars Güneş'le kavuşarak başlıyor. Yani bu ne demek oluyor? İkna kabiliyetlerinin arttığı, kendilerini doğru ifade ettikleri ve güçlü bir dönem, güzel bir hafta. Sadece bu hafta Hayatlarıyla ilgili bazı marjinal gelişmeler yakalayabilirler. Kariyerlerinde arka planda böyle tatlı tatlı ilerlettikleri işleri varsa onları güzel ön plana koyabilirler. Yavaş yavaş bu hafta artık duyuru haftası koçlar için. Yapacakları bir işler varsa bu hafta duyurma yönünde olabilirler. Yoğun çalışma tempoları olabilir. Mesela bu hafta Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Bu koçlar için önemli. Neden? Biraz hafta başına stresli başlayabilir, gergin etkiler söz konusu olabilir, İlişkiler konusunda bazı konuları dengelemek zorunda kalabilir. Biraz daha bu hafta başlangıcında çok stresli olmasınlar. Mesela salıdan sonra iş aksiyonlarını almalarını onlara öneriyorum. Sağlıkları, beslenme şekilleri koçlar için de oldukça önemli. Bu hafta bunlarla ilgili de ivme yakalayabilirler. Birden işte sağlıklarını önemsemek isteyebilirler. Önemseyecekleri bir şeyler ortaya çıkabilir vesaire. İş hayatlarında üretmek istedikleri, yapmak istedikleri ve güç kazanmak istedikleri ne varsa. Yok ben işe giremedim, işim yok benim, evde oturuyorum, siz işe gireceksiniz diyorsunuz gibi cümleler sarf etmesinler. Bunlar asla bir koça yakışmaz. Yapması gereken hemen harekete geçiyor. İş arayışları, çevresinden destek alması gibi konulara biraz daha yönelmesini koçların tavsiye ediyorum. Koçlar sabırsızdır, öz disiplini biraz zayıf olabilir. Çok disiplinli ve sabırlı ilerlerse biraz kölelik istiyor. Yani biraz böyle çalışacaklar. Köle gibi çalışacaklar.
Evet.
Çalışsınlar, sonrası çok güzel diyoruz. Evet.
Aydınlık, ferah diyorsun. Peki boğa için ne diyorsun?
Aynen. Evet, boğalar da haftaya yönetici gezegenleri. Onların da nedir yönetici gezegenleri? Hepimizin bir yönetici gezegeni var. Sen gezegenini biliyor musun?
Yok.
Plüton.
Öyle mi?
Evet, Plüton bir şeye de kabul edildi artık biliyorsun, yıllar sonra, 13 yıl sonra gezegenler arasında kabul edildi.
Sen nereden biliyorsun benim gezegenim Plüton olduğunu?
Ya o akreplerin, tüm akreplerin.
Bütün akreplerin mi yoksa... He, anladım, anladım.
Aynen, Mars ve Plüton diyoruz.
Şeye göre değil yani bu. Ne o doğum tarihine falan göre değil.
Herkesin değil.
Anladım.
Herkesin yönetici, her burcun, güneş burcunun bir yönetici gezegeni vardır.
Okey, tamam, benimki Plüton.
Sen Plüton'una sahip çık. Plüton benim de, ona göre bileceksin. Mars da aynı şekilde öyle. Şimdi boğaların nedir? Venüs'tür. Venüs'teki aksiyonlara bakıyoruz. Haftaya yönetici gezegenleri Venüs, Merkür ve Mars. Bu gezegenler kavuşum yaparak başlayacak. Nerede kavuşuyor? Başak'ta kavuşuyor. Yani para kazanacakları, finansal anlamda güçlenebilecekleri, ekonomik olarak bir düzene gidecekleri, hem duygusal konularda hem aşk anlamında bazı konularda kendilerini güçlü hissedecekleri bir haftaya giriyorlar. Ama asıl önemli olan bu hafta belli başlı parasal yatırımları, eşle ilgili konuları varsa, eşle ilgili yatırımsal ortak bir şeyler yapıyorlarsa bunlarla ilgili önemli bazı gelişmeler yakalayabilirler. Eşleri, arkadaşları, yakın çevre ilişkilerine biraz daha dikkat etsinler.
Bu hafta doğru iletişim kurmaya çalışsınlar. Çok agresif olmasınlar, güven dolu iletişim içerisinde olsunlar. Güven alanı arayacaklar ama buradaki sorguyu yaparken biraz kendilerini de çok zorlamasınlar. Ön yargılı olmamaları gerekiyor. En önemlisi bu. Güven konusunu ararken ön yargılı olmasınlar. İnsanlara şans vermeyi denesinler bu hafta biraz daha. Çünkü sabit insanlar daha da sabitleşebilirler. Biraz kendileri bu konuda stres yaratabilirler diyoruz ve geçiyoruz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlara.
İkizler peki.
Evet, <laughs> haftaya yoğun ve tempolu başlıyorlar. Kişisel görüntülerinin önem kazandığı, kişisel anlamda kendilerine bakmak istedikleri bir hafta içerisindeler. Ekonomik açıdan bütçelerini iyi dengeleyecekleri bir haftadalar, kariyerlerini dengeleyecekleri bir haftalar ama bu hafta en önemli konu dedikodusal şeylere dikkat etsinler. Yanlış anlaşılmalara dikkat etsinler bu hafta. Bir şey öğrenebilirler. Öğrendikleri bir konuyu bu hafta genelinde ya hesap sormak ya da burayla alakalı bir konuyu tekrar değerlendirmek isteyebilirler. Ama bu hafta karizmalarının biraz daha arttığı, kendilerini çok daha güçlü ifade ettikleri bir hafta. Bunu nasıl değerlendirdikleri çok önemli. Borçları varsa borçlarını kapatabilecekleri ya da bununla ilgili belli denge yakalayabilecekleri bir hafta içerisindeler. Bunları iyi kullanabilirler. Güneş Mars kavuşuyor Başak Burcu'nda, aynı zamanda Merkür de bu alanda. Kendi hayatlarıyla ilgili önemli kararlar verebilirler. Ya bu hafta verecekleri karar oldukça önemli. Belki bir işten ayrılacak, başka bir işe geçecek. Ya da hayatında yeni bir düzleme geçiş yapacak. Yani burada vereceği karar biraz zorlayıcı gibi görünse de aslında onun için çok hayrına gelişecek, çok başarılı bir konu. Yurt dışı ile ilgili işlemleri varsa, ekonomik, ticari bağlantılar yapmak istiyorsa bu hafta onlar için de çok doğru bir zaman dilimi, mutlaka değerlendirsinler diyoruz. Ve geçiyoruz yengeçlere.
Yengeç burcu peki.
Evet, yengeçler hafta başına yoğun başlıyorlar. Biraz baskı, biraz manipülasyon hissediyor olabilirler. Hayatlarıyla ilgili bir şeylere karar verecekler ama içleri sıkılıyor ve ben bu kararı nasıl verebilirim ya da bu kararı nasıl söyleyeceğim gibi duygular yaşıyor olabilirler. Aynı zamanda bu ortaklarıyla da ilgili olabilir. Yani hep ilişki diyoruz ama ortaklık da bir ilişkidir. Burada da olabilir bu. Buradaki bir konuyu geliştirmek, bir konuyu değerlendirmek, bu da önem kazanabilir. İş görüşmeleri ve finansal konuları oldukça önemli bir hafta, önemli bir iş bağlayabilirler, önemli bir görüşme yapabilirler. Bu haftayı da olumlu değerlendirsinler ama çok fazla iş ve kariyer alanında beklenti oluşturmasınlar. Yani bu hafta elime şu geçer, bu geçer diye bakmasınlar. Balık burcunda bir dolunay yaşayacaklar 15'inden sonra 14 Eylül gibi. İşte o zaman yengeçlere çok yarayacak. 14 Eylül'e kadar biraz daha sakin, bulundukları alanları koruyarak, kendilerinin mutlu oldukları ve motive oldukları yerleri iyi seçerek ilerlesinler. 14 Eylül'den sonraki Balık burcundaki dolunaydan sonra bazı konular daha netleşecek, daha kendilerini güçlü hissedebilirler. Kararlarını biraz o zamana kadar yavaşlatmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki yengeçe de bunu söyledik.
Geçiyoruz sevgili aslanlar.
Sırada aslanlar var.
Aslanlar da iş ortamlarında bazı değişimler yaşayabilirler. Yeni bir işe girdiyse bu işteki sürekliliğini sorgulayabilir. Yeni bir işe girmiştir. Ya ben bu işte ne yapıyorum? Acaba doğru bir işe mi girdim? Yeni bir işe mi geçmem lazım gibi bir sorgu içerisinde olabilir. Yeni projeler ama bunları pozitif anlamda değerlendirsinler. Güçlü projeler önlerine gelebilir. Geçici bir süreliğine yaşadığı bir yeri değiştirmek ya da bir şehri değiştirmek gibi konu hayatına dahil olabilir. Biraz bunlarla ilgili konular ön plana gelebilir. Aynı zamanda para çok önemli olabilir şu dönem. Eylül ayı onlar için biraz parasal koşullarını dengelemek, güçlü olmak, kendilerini doğru ifade etme ayı olabilir. Biraz bunlarla ilgili çelişkilere dikkat etsinler. Aslanlar para harcamayı sever.
Hı hı.
Biraz lüks harcamaları da severler. Belki geçtiğimiz ay Ağustos ayında böyle bir aksiyona girdiyse bu ay bir toparlayayım, bir kendimi daraltayım, bir plana gireyim diyor olabilir. Bu hafta sanki hukuksal konular, alacak verecek işleri, bunları böyle bir dengelemek istedikleri bir hafta. Buraya odaklansınlar. Biraz da sağlıklarını önemsesinler. İyi bir beslenme şekli benimsemelerini, alışkanlıklarını bir köşeye, kötü alışkanlıklarını bir köşeye bırakmaları için de doğru bir hafta, diyete başlayabilirler vesaire diyebiliriz.
Evet, hepimiz için diyet haftası başlıyor aslında.
Başaklar.
Hani şeyde yani yaz tatilleri bitiyor bilmem ne.
2 Eylül zaten en güzeli. <laughs> Evet doğru. Aynen başlıyor. Ne zaman biter acaba?
Dolayısıyla
Kaç, ne kadar sürer?
tabii.
O da ayrı bir mevzu. O tartışılır bir konu. Neyse Başaklara geçelim.
Evet.
Başaklar bu hafta tüm gezegenler Başak Burcu'nda. Yani bu ne demek oluyor? Hiç şunu sorgulamasınlar. Ya niye herkes beni buluyor? Ya da bu tür olaylar niye benim başıma geliyor gibi bir şey sorgulamayıp biraz farkındalık kazansınlar. Biraz olayları daha farkındalıklı değerlendirsinler. Sert eleştirilerde bulunmasınlar. Eleştiriler içerisinde olmasınlar. Çarşamba ve Perşembe günleri onlar için çok önemli. Burada önemli bir gelişme yakalayabilirler. Bu hafta başı özellikle pazartesi, salı ve çarşamba Güneş'in Mars'la kavuşuyor olması, yani Başak Burcu'nda kavuşuyor olması onlara belli bir strateji, belli bir duruş verecek, belli bir karar verecek. Terfi edebilirler, bir ilişki başlatabilirler, uzun süren bir ilişkileri vardır. Belki burada bir evlilik kararı alabilirler ama hayatlarıyla ilgili radikal bir değişim onları bekliyor. Yani artık öykünüzde ve hikayenizde bu neyse burada farklı bir şeyler yaşamaya açıksınız. Evet, karar vermeniz gerekiyor mu? Gerekiyor. Artık karar vermeniz, gerçekçi olmanız ve hayaller içerisinde devam ediyor olmamanız lazım. Diyoruz Başaklara biraz daha kararlı olmaları gereken bir dönem.
Ve teraziler.
Peki teraziler.
Evet, teraziler. Geçiyoruz.
Teraziler.
Bu hafta sorumlulukları çok önem kazanacak. Terazilerin iş ve çalışma ortamlarında bazı değişimler, bazı sorumluluklarının değişimi ya da bunları azaltma, fazlalaştırma gibi konular ön plana gelebilir. Burada belli bir denge oluşturmak isteyecekler. Hayatlarında şu son birkaç gündür çok sıkıntılı, çok huzursuz hissettikleri bir süreç olabilir. Özellikle bugün, pazartesi ve salı günleri biraz daha içsel anlamda huzursuz ve ne yapacaklarına karar veremiyor duygusunu taşıyor olabilirler. Ama şunu söyleyebiliriz, Eylül ayı onlar için çok başarılı bir ay. Kendilerini çok iyi hissedecekleri bir ay. Artık daha sağlıklı kararlar verdikleri, gerçekten net değişimleri başlattıkları bir dönem geliyor.
Hı hı.
Zaten Ekim ayı onların ayıdır. Kendilerini daha doğru ifade ettikleri, güçlü çıkışlar yaptıkları bir dönem. Sadece şu hafta her zamanki sakin ve uzlaşmacı tavrının dışına çıkmamasını tavsiye ediyoruz. Yakın kardeşler, akrabalar, ilişkilerle de ilgili bazı aksiyonlar olabilir. Babayla alakalı, aileyle alakalı, eşle alakalı bazı konuları yönetmek zorunda kalıyor olabilir. Dengede kalmak zorunda olabilir. Bunlar biraz böyle canını sıkıyor olabilir ama burayı zaten bir terazi ne yapar? Başa çıkar yani. Hiçbir şekilde sorun yok diyoruz. Sadece başa çıkarken kendinden çok gidiyor. Kendini çok yıpratıyor.
Hı hı.
O dengesizlik yaratıyor, onda huzursuzluk yaratıyor. O da artık ya yapmaması gereken bir şey ama bu zaten insanın fıtratında olan bir şey olduğu için yani karşısındaki insan mutlu olsun diye biri çabalarsa ne olur?
Yıpratmayın kendinizi.
Kendisi mutsuz olur.
Evet.
Yani aslında evet, kendisini yok saymak.
Kendisini daha çok yıpratır alacağız.
Biraz teraziler kendilerini yok saymayı seven insanlar. Oradan da besleniyorlar. Aman o iyi olsun, çocuğum iyi olsun, arkadaşım iyi olsun duygusu var.
Hı hı.
Çünkü şeyden besleniyorlar, barıştan besleniyorlar, mutluluktan besleniyorlar. Kavgadan asla hoşlanmıyorlar. Bir akrep gibi değiller yani. O akrep kaostan <laughs> besleniyor. Nerede kaos? Akrep kendini iyi hissediyor. Terazi nerede mutluluk, huzur? Orada kendini geliştirebiliyor. Orada mutlu olabiliyor. O yüzden fark bu. Şimdi o zaman akreplere geçebiliriz tabii.
Evet, geç bakalım akreplere. Kaos var mı onlarda?
<laughs> Bakalım. Haftaya dinamik başlıyorlar. Yakın çevre ilişkilerinin, iletişimlerinin etkin olduğu, güçlü olduğu, iletişim güçlenecek. Yani kimsenin görüşemediği, ulaşamadığı, haber alamadığı şeylerde çok iyi bir dönem başlıyor onlar için.
Hı hı.
Perşembe günü civarlarında ortaklık konuları, parasal konular çok önemli. Burada önemli bir olayı aydınlatma, parasal anlamda bir konuda başarı kazanma gibi durumları söz konusu olabilir akreplerin. Duygusal dünyalarında da geleceğe yönelik bazı şeyleri planlama, yeni kararlar verme, kendine bir alan oluşturma gibi konuları da olabilir. Belki Ya benim neden bu alanda bir hobim yok, neden bu alanda benim bir tercihim yok gibi duygular besleyebilirler. Bir karar verebilirler. Birden hayatlarında hiç olmadık bir şekilde bir aksiyon içerisinde olabilirler. Bir hobi kazanabilirler. Belki kendilerini düşünmek isteyecekler. Ya ben niye kendime zaman ayırmıyorum, niye kendime değer vermiyorum? Biraz bunu sorgulayabilirler bu hafta içerisinde. Ama bu hafta bence sürprizli bir şey yaşamaya açıklar. Eğer sürprizli bir şey yaşarlarsa videonun altına yazsınlar. Ben yorumları okuyorum ona göre.
Ha.
<laughs> Ona göre o yorumları okuyorum. Öyle böyle yorumlar değil, çok gülüyorum ama çok tatlı şeyler yazıyorlar. Hiç kötü yorum yok. Hepsi çok güzel şeyler yazıyorlar.
Ne güzel.
Sağ olsunlar ama sadece bir hızlı konuşmama çok takmışlar.
Bak bugün daha bir yavaş konuşuyoruz.
Evet, bak bugün tatlı aldık uyarımızı, güzel güzel götürüyoruz.
Tamam. Evet.
Bir de birbirlerine yardım ediyorlar.
Peki.
O çok hoşuma gidiyor. 0,2 saniye 48'de Başak. O diyor ki boğa nerede?
<laughs> O kadar da.
Evet 0,4 böyle de yardımsever bir ekip var orada. Onlara da teşekkür ediyorum.
Güzel. Yay burcuna bakalım.
Yaylar. Bu hafta kariyer hayatları ile ilgili yanlış yönlendirmeleri dikkat etsinler. Geçmişte verdikleri bir kararın doğru olmadığını bu hafta görebilirler. Bu yaylar için bir yıkım mı? Asla değil. Genelde verdikleri kararlardan çok memnun olmazlar zaten. Bu haftada sanki verdikleri bir kararın ya bak görüyor musun bu kararı da vermeseydim falan deyip çabucak üstünden geçecekleri, yeni bir karara yelken açacakları ama bu hafta verecekleri kararın da çok güzel olacağını söyleyebiliriz. Otorite figürlerle aralarında yanlış anlaşılmalara dikkat etsinler. Haddini bildirmek, hakkını vermek gibi ifadeler içerisinde olmasınlar. Yaylar o neşeli, iyimser tavrını korursa çok daha başarılı olabilir. Üçüncü şahısları sakın aralarına almasınlar. Üçüncü şahısları aralarına alarak iletişim kurmasınlar. Burada yanılgılar yaşayabilirler. Verilen sözlerden cayıldığını görebilirler. Başka bir projeye başlayacaktır. O sözün tutulmadığını görebilir vesaire. Hafta içinde bu aksiyonlar olabilir ama empati yapsınlar. Belki o şartlar öyle gelişmek zorundadır. O sizin hakkınızda öyle hayırlıdır. Biraz daha dikkatli ve biraz daha bu konuda teslimiyetçi olsunlar. Finansal çelişkiler içerisinde de girmesinler. Finansal konularını da iyi bir şekilde korusunlar diyoruz efendim.
Peki yaylara da bunu dedikten sonra oğlaklara da planladığınız seyahatler ve organizasyonlarınız ya da yeni bir eğitime katılabilmek için ideal bir gündesiniz diyoruz.
Geçiyoruz. Evet, bugün öyle demişiz ama haftaya bakalım, haftaya ne demişiz?
Evet, haftaya ne diyoruz?
Bu hafta evet seyahatler, hayatlarıyla ilgili, kariyerleriyle ilgili önemli işler söz konusu olabilir. Özellikle yeni bir başlangıç, yeni bir şeye adım atmak isteyebilir oğlaklar. Zaten sürekli yeni bir şey deneme çabası içerisindeler ve zorlanıyorlar, engellendiklerini düşünüyorlar. Sanki her işe koşuyorlar ama hiçbir işten cevap almadıklarını düşünüyorlar. Aslında bu böyle değil. Hepsi bir emek, hepsi bir onlar için bir Adım bunların ilerleyen zamanlarda karşılığını alacakları bir dönem başlıyor. Biraz daha sabırlı olsunlar. Güneşin, Mars'ın, Venüs'ün Başak'ta oluyor olması, toprak elementi, toprak enerjisi zaten çok yüksek. Demek oluyor ki kendi hayatlarıyla ilgili maddi beklentilerini, güçlerini ortaya sunabilirler, daha başarılı olabilirler. Sadece bu kadar gerçekçiliği ararken kaygılanma çok yaşayabilirler. Kaygı duygusu olabilir. Kaygılanmak ve sürekli gelecek kaygısı yaşamak, bu da doğru bir şey değildir. Biraz daha akışa bırakmayı, biraz daha teslimiyetçi olmayı, her şeyi kontrol edemeyeceklerini anlamaları gerektiği bir dönem. Biraz akışa bıraksınlar. Zaten her şey onların istediği şekilde gelişecek. İlişkilerle ilgili geçmiş bir ilişkiye özlem duymak ya da geçmiş bir ilişkisinin tekrar gündeme gelmesi gibi konular söz konusu olabilir. Bu onların cesaretlerine bağlı ilerleyebilir. Cesaretleriyle ilişkili olabilir. Evlilikleriyle de ilgili ya da ilişkileri varsa onlarla da ilgili olumlu gelişmeler yakalayabilirler. Yani şanslı bir haftadalar. Bunu nasıl kullandıklarına bağlı, nasıl değerlendirdiklerine bağlı diyoruz ve kovalara geçiyoruz.
Ve kovalar. Evet.
Evet, kovalar. Kovaların bu haftası çok güzel. Enerjileri yükseliyor. Yeni bir proje, yeni bir iş teklifi hayatlarına dahil olabilir. Ama burada nasıl karar vereceklerini ya da o işe çok gömülmüşlerdir, çok yorulmuşlardır, nasıl hareket edeceklerini bilmiyorlardır. Burada kendilerinde yük olarak gördükleri bir şeyden kurtulmak istiyorlardır. Ve de ya da çevresinde çok gereksiz yükler almıştır, artık buna dayanamıyordur. Bu hafta biraz bunlarla yüzleşebilir. Tanışacağı yeni kişiler çok önemli bu hafta. Biraz tanıştığı insanlarda o kova bilmişliği yapmaktan daha çok, ya bu tanıştığım insanın da bu hafta bana bir şeyi olabilirmiş, faydası olabilirmiş. Biraz insanı duyayım, dinleyeyim. Ya da benim ona bir faydam olabilir ya da benim de karşılıklı bir anlaşmamız olabilir diye farklı bir bakış açısıyla baksınlar bence. Bu hafta biraz daha etrafındaki insanları duymaya, dinlemeye yönelik olsunlar. Alacakları belki bir mal, mülk ya da eşyalarıyla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bunlar noktasında bu hafta çok harekete geçmemelerini tavsiye ediyorum. 15'inde bir dolunay yaşayacağız. Balık dolunayı 14 ya da 15'i o civarlarda, o zaman düşünmelerini, o sürece kadar biraz daha gözlemlemelerini tavsiye ediyorum. Aile ilişkileri, aileyle olan ilişki biçimlerine ya da ilişkisinde bir mesafe, bir soğuma yaşadıysa, aile ilişkilerinde bunu yaşıyorsa buna da dikkat etsin. Bunu da bu hafta daha sıcak bir hale getirmesini tavsiye ediyoruz ki önümüzdeki günler onlar için çok güzel günler. Böyle iyi günlerde bu hafta bıraktığı izleri yaşamasın, daha sonra önüne çıkmasın, engel olmasın ona, mutsuz etmesin. Biraz daha evrenle uyumlu yaşamak bunu gerektirir deyip balıklara geçiyoruz.
Peki son burcumuz balıklara bakalım.
Evet, haftaya ilişki evlerinde 7. evlerinde bir kavuşumla başlıyorlar. Hepsi Başak Burcu'nda hareket ediyor. Güneş, Mars, Venüs, Merkür, yani birçok balık burcu ilişkilerinde önemli bir ivme yakalayacak. Önemli bir konu konuşacak ya da zorlayıcı bir konuşma yapacak ya da zorlayıcı değildir konuşması. Güzel bir konuşma yapacaktır. Bu onun haritasına göre, hikayesine göre, koşullarına ve şartlarına göre değişim gösterecek. Ufak bir seyahat organize etmek, dinlenmek isteyebilir. Yurt dışı ile ilgili işleri olabilir. Yurt dışına çıkmak ya da içlerindeki o stresli halini farklı yansıtmak isteyebilir. Biraz onu ezmek ve ondan ayrılmak isteyebilir. Ortaklı ilişkileri varsa burada güçlü bir değişim yaşayabilir. Yeni bir iş imkanı söz konusu olabilir. Taşınma, yer değişikliği gibi konularına da bu hafta dikkat etsinler. Belki evlerinde hiç beklemedikleri bazı sorunlu, problemli şeylerle karşılaşmışlardır. Burada bir değişime gitmek zorundadır. Ya da ailevi ilişkileriyle ilgili olabilir bu. Biraz daha ilişkiler konusuna özen göstersin. Bu herkesle kurduğu ilişki genel anlamda. Yani sadece partnere bağlamayalım bunu. Komşusuyla da bir ilişki içerisinde olabilir. Tartışma içerisinde olmasın, gerginlik yaratmasın. Çünkü Güneş-Mars kavuşumu 7. evde ilişkilerde sürekli böyle bir eleştiri, sürekli bir detayda arama vesaire verebilir. Detaycılık şu an balıklar için uygun değil. Özellikle kariyerlerine, hedeflerine odaklansınlar, çok başarılı. Yani doğru yerde doğru şeyi ararlarsa başarı elde ederler. Eğer doğru yerde doğru şeyi aramazlarsa da burada bir sıkıntı yaşarlar. O zaman da derler ki bunları iyi diyorlar da bana niye kötü geliyor? Yani bu bir seçim. Lütfen seçiminizi daha doğru ve olması gereken yönde yapın. Doğru soruları kendinize sorun diyoruz.
Sonra faturayı bana çıkarmayın diyecek.
Hepinize bana çıkartmayın sonra yok bildi bilmedi o YouTube videolarını <laughs> okuyorum adlarını. Öyle bir şey demeyin. Herkes kendi tutku ve ihtiraslarına sahip çıkıyor bu hafta. Daha akılcı, mantıklı ilerliyor. Hesap bildireceğim, hesap soracağım. Başak hesap sormaktır. Bu hafta öyle şeyler içerisine girmesinler. Hesap sorması gereken kişi biz değiliz. Allah yukarıda o hesabı sorar.
Aynen.
Biz karışmıyoruz. O işler bizim işlerimiz değil. Herkes kendi işine baksın diyoruz.
Evet. Aynen.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum Aygül Aydın.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Harika bir hafta olsun.
Çok güzel olacak.
Harika bir ay olsun.
Evet, aynen.
Çok güzel.
Haftaya soracağım nasıl sınav yapacağım. Sen bana soruyorsun, ben de sana soracağım bakalım.
Tamam, önümüzdeki pazartesi. Peki çok teşekkür ederiz Aygül Aydın'a ve kısa bir aradan sonra Didem'le devam edeceğiz.
Evet, aynen. Ben teşekkür ediyorum.